Üst kata doğru giden bir tünel var. Şimdi bu tünelin içindeki merdivenlerden yukarıya doğru çıkacağım. Tabii daha öncesinde buraya gelmiştim ve güvenli nokta olarak burayı gördüm. Çantamı da buraya bıraktım sırtımda olmasın diye. Yalnız burada şöyle bir durum var. Bu iki kısım, yani karşıyla bura arasındaki alan yıkıldığı için buraya bir ahşap bir yol yapılmış. Şimdi bu ahşap yoldan karşıya geçeceğiz. Tabii biraz dikkatli gitmemiz gerekiyor. Her adımımızı çok dikkatli atacağız ki aşağıya doğru düşmeyelim. Ve bayağı da aslında korkutucu burada yürümek. Ahşap köprüden karşıya geçtim. Şimdi tünelin iç detaylarına doğru ilerleyeceğiz. Buradan sola doğru döndüğümüzde üst kısım yıkılmış bir şekilde bizi karşıladı. Tabi zamana direnemediği için bu bölge, zamana direnemediği için bu kısım yıkılmış değerli arkadaşlar. Keşke orijinal haliyle günümüze kadar ulaşabilseydi. Bu kısımda bir şey yok. Burası boş. Şöyle size zemini göstereyim. Şimdi geldiğimiz noktaya ilerleyelim. Yalnız arkadaşlar her yeri çok güzel yapmışlar. Mesela kapı o kadar düzgün duruyor ki. Yani belki burası yapılalı 1000 yıl oldu ama 1000 yıldır sağlam bir şekilde duruyor ve amacına hizmet ediyor buradaki kapımız. Tabii şu kısım biraz korkutucu. Buradan biraz dikkatli geçmemiz lazım. Alt kısım bayağı yüksek. Eskaza aşağı düşersek vallahi bayağı sıkıntı olabilir. O yüzden dikkatli geçmem lazım. Evet, biraz yavaş gidelim. Sıkıntı olmasın. Aşağı doğru gitmem gerekiyor. Çünkü biraz da sallanmıyor da çatırtı çatırtı sesler geliyor biraz. Evet, aşağı indik tekrardan. Tabii yukarısı biraz böyle içerilere gitseydi çok güzel olacaktı ama yukarıda sadece bizi tek bir oda karşıladı.